Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle duvarımıza video duvar kağıdı yapmayı göstereceğim bugün size. Arkadaşlar başta şöyle bir tane uygulamamız var. Şöyle ben hemen yazıyorum. Bende yüklü olduğu için arkadaşlar uygulama bu. Bakın TikTok Mama Pictures. Şimdi arkadaşlar TikTok'a giriyoruz. Mesela bir tane video seçelim. Şöyle canlı fotoğrafa basıyoruz. İndiriyor. İndiriyor diyor arkadaşlar. Bekliyoruz. İnternetim biraz yavaş olduğu için. Biraz uzun sürebilir ama sonunda çok güzel olacak. %40 oldu. %41 şu an. %42. İnternetim biraz yavaş o yüzden.
Evet. Son 10, son 9, 5, 4, 3, 2 ve oldu arkadaşlar. Şu an duvar kağıdını ayarlaya basıyoruz. Ve çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda olmuştur. Lütfen beğenip takip etmeyi unutmayınız. Ve yorum yapmayı da unutmayınız.